Şimdi evet başladık mı? Başladık. Şimdi gel gidelim.
Du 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 du.
Ne yapacağız biliyor musun? Bugün ne yapalım Kaan?
Ablam. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ya.
Aynısı. O zaman bir saniye.
Bugün dünyanın iki bin on altısı.
Öykü sen şimdi bize sen şey yap.
<laughs>
<laughs> Ya git ya.
Yılın arkadaşlar.
Kanka ne yap biliyor musun? Sen şimdi Öykü biz sen ne yap biliyor musun? Öyle gez. Hiç bize umuruna takma. Sen öyle gez, tamam mı? Hiç bizimle eğlenme, değil mi Kaan? Değil mi yani? Sen hiç bizimle takma şimdi. Sen git bizimle oynama bile. Biz sana sonra oynayacağız değil mi Kaan?
Evet, yakınlaştırdım, bölgeye görüyorlar.
<laughs>
<laughs>
Sen git şimdi bizimle oynama, biz seninle sonra oynayacağız. Tamam mı?
Yürü bay bay.
Tamam şimdi bana gidelim. Biz sonuna gidelim. O sonuna gelecek ya. Öykü sen git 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 git. Ne, ne yapalım biliyor musun Kaan? Şimdi o sonuna gidecek ya, biz de masanın altına girelim. O gittiği zaman böyle yürüdüğü zaman biz masanın altındayız ya, ayağını tutalım birden korkutalım. Gel.
<laughs>
Gel Öykü. Öykü şey ya. Gelsene. Ya ben topla. Arkadaşlar şu an pozisyonumuzda bekliyoruz, korkutacağız.
<laughs>
Ya.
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 Bekle çıkalım.
Allah. Çıkamıyorum ben. Kanka buradan çık.
Yok ha, buradan çıkar.
Kanka kafan kırıldı. Video çekiliyor mu?
Çekiliyor.
Oyun geldi. Tamam.
Arkadaşlar bugün
Hadi git. Gel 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 gel.
arkadaşlar ka- kapanışı yap kanka.
Öykü dur, dur. Sen iki dakika bir gelme. Sen iki dakika bir gelme Öykü.
Gelme.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Arkadaşlar şimdi gel. Gel. Gel kanka otur. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi Öykü orada ya, biz o Öykü şimdi Öykü'ye diyelim ki Öykü bizim için şimdi oyun hazırlayacak. Yani diyelim Öykü sen bizim için oyunlar hazırla. Biz de oyunları bozalım. Yani öyle değil de böyle oyuncaklardan bir karakter oluştursun. Nasıl diyeyim?
Biz onu bozalım, kışkırtma olsun.
Evet böyle şey düşmüş gibi yapalım. Ama sizi de bir yere sak şeye saklıyorum. O gösterdiğim yer var ya.
Hı.
Aşağıları mı saklasak?
Kanka onu sonra yaparız lan. O çok Öykü çok korkacak çünkü.
Neyi?
Ee, yapacağım şey çok sinirlenecek. Arkadaşlar biz orada videoyu keseriz. Çünkü Öykü bizi dövebilir.
Evet aslında dövemiyordu, biz dövüyoruz ama biz tabii ki de dövmüyoruz.
Onu kendimizi dövdürürüz.
<laughs> Kendimizi dövdürelim yani.
Sen anla. Evet.
Oğlum cicimi niye çekiyorum? Kafamı çekiyorum.
<laughs>
Aa, gel gidelim.
Ka tamam videonu kanka başka bir videoda çeker.
Kanka ben böyle bir şey görmedim ya.
Başka başka videoda sonra çekeriz onu.
Abi bir dakika. Niye bu? Kanka şu silah ben attım. Şu silah var ya şurada bir onu ben attım.
Kanka bak şu. Şunu. Şu bunu bak şu.
Bakayım. Evet o benim abimin de çatapat silahı o. Çatapat beni. Aa kuşlar. Arkadaşlar hadi gelin gelin. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce onunla birlikte biz demiştim ya ilk önce onunla güzel bir e, oyun kuracağız onunla. İlk önce gidelim onunla bir oyun kuralım.
Kanka ya.
Oyunları kuralım sonra da bozalım.
Kanka e şimdi biz bir tane video çektik ya.
He?
E, öbür videoları sonra çekeriz kanka. Çünkü Öykü korktu ya. Öbür videoyu sonra çekeriz.
O zaman şu
Sonra böyle beş altı tane birden çekeriz. Çok.
O zaman şey yapalım. İlk önce Öyküyle gelsin bir oyun oynayalım.
Arkadaşlar.
Böyle top yukarı ya da hareket yapmaca oynayalım. Hadi o zaman sen videoyu kapat burada.
Tamam.
Tamamen kapat. Durdurma yani, kapat.
Tamam. Bay bay arkadaşlar.